Evet arkadaşlar, bir P K X D videosuna hoş geldiniz.
Ezan okunuyor bence, çekme şu an. Cezamı için devam et.
Bye.
Bak sağında olsun biraz büyüyecek.
Hepiniz P K X D'yi biliyorsunuzdur. Nasıl olduğunu. Neyse çıkalım. Ya belki yine susalım ya. Hmm. Hmm. Her zaman sen de uğraşıyorsun mübarek. Gel takip et. Gel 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 gel. Yok ya. Ya tamam su deme geldik. Ne? İç. Ya ben yine gelsin diye ne oldu ya? Açabilirsem ilginç bir şey var. Oyun attı ama elhamdülillah. Bu köpek nasıl su içti? <coughs> Mantıksız. Hadi bir pizza dağıtak. Pizza pizza. Heh. Pizzacı pizzacı pizzacı. Koş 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 koş. Bu oyunda bu oyunda. Bu oyunda bu arada hızlı olmanız gerekiyor. Geçtin mi? Al. İkincisi nerede? Zaten el sallayacaktır size.
Bu mu? Aynen. Al. Sonuncu nerede? Çık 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 çık. Ya öf, elim yağlı. Bu mu? Sen misin abla? Heh, al. iki yüz mü? Ya nasıl para ya? Neyse. Bu arada bazılarınız bilmiyordur şunu. Pet yerine gidiyoruz.
Kapat mıydı? Neyse.
Pet yerinde belki bazılarınız biliyordur bunu. Mavi yerden gidelim, erkek yeri. Tüf. Hey inanılmaz sadık dost birleştirme makineme hoş geldin. Burada sadık dostlarını birleştirip ve yeni ve yeni ve özel bir arkadaş edinebilirsin. Hemen dene, son seviyede üç tekrar sadık dosta ihtiyacın olacak. Doğru duydun, üç sadık dostun sevgisi bir araya geldiğinde harika bir yeni pant partnere dönüşebilir. Onu bir durun okuyorum. Bu ne lan? Abi sen bana ipucu... O ne lan? O resim ne? Mutant sadık dostunu seç ve onu bineğe dönüştür. Tüm mutant sadık dostların bineğe dönüştür bile. He. Sadık dostumuzu büyütebiliyor musunuz? Ama nasıl onu anlamadım. Deneriz yine de.
Bak üç tane köpeğinin olması gerek.
Hı?
Üçü de üçüncü seviyede aynı türde olması gerek. Bak şey mesela. Oraya gir.
Hı hı.
Ha.
Hı, biliyorum. Ha, biliyorum hangi seviyede. Bu ne lan? Lan. elli içecek. Lan.
İçelim.
Ülke öldü sana.
Allah'tan eve gitmemişsin. Susadı hemen.
Ben çok içe zıplayabiliyorsun.
İçtim zaten. Hii. Tamam mı ya? E girdim. Petrol. Köpek de girmeye çalışıyor. Panter köpek seni. Sen bir pantersın. Sonya mı? Merak etme merak etme, ben de köpeğimin adını vereceğim. Ne? Bakın. Buraya giriyorsunuz. Sonra hayvan resmine basıyorsunuz. Bu değil değil mi? Yok. Bu kart. Lan. Köpeğe bir yerden isim veriyorduk ama nereden?
Ben gösterdiği bir yer.
Heh. Heh. Şimdi köpek diyor. Bakın orada köpek yazıyor ya. Doğum günü Aralık on ikisindeymiş bunun. İsim değiştiriyor. Ha. Tamam. Niye şey koyulmuyor? Heh, bu oluyor. Değil bu. Büyük P. Pamuk. Aa, pamuk oldu. Pamuk. Nasılsın? Şimdi gidebiliriz. Son kez bir evimizi de gösterelim. Sadık dostuna bir kez seviye atlat. Bravo.
Bakın evim böyle. Evim böyle. Çiv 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 çiv. Oo. En sevdiğim dizi başlamış. Yalı Çapkını başlamış. Yılı Çapkını. Yılı Çapkını. Aa! Yalı Çapkını. Yalı Çapkını bastım. Aa, Yalı Çapkını. Lan nasıl patladı hemen? Evimizin diğer yerine de göstereyim. Bakın. Mutfak daha yapacağım burayı. Burası da yatak odam. Veya çadır. Çadırımda bazen ya burada dururum. İki katlı yatak. Acaba nereye bassam? En üste basacağım. Yok yok, en alta basacağım. En alt. En en alt. Neyse. Dino. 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 Ya. Arkadaşlar, kanala abone olup like atmazsanız dinozor olarak sizi yerim.